Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sararan klozet nasıl temizlenir? Haftada bir yaptığım işlem bu. Haftada bir ya da 15'te bir yaptığım işlem klozetin sararmasını çok engelliyor. Kesinlikle sararmıyor. İçinde sarartılar oluyor. Kenarında su akan yerinde sarartılar oluyor. Siz kendiniz de biliyorsunuz. Daha temiz, daha hijyen sağlayan bir video çekmek istedim size. Onu da göstermek istiyorum. Klozetimiz içi çok pis değil ama ben size o tekniği göstermek istiyorum. Siz istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Klozetim. Kullanacağım malzemeler karbonat ve Güldal kireç sökücü. Bunu kullanıyorum. Ben sizde başka kireç sökücü de varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Karbonatımı, bir miktar karbonatı şöyle biraz sallayayım. Bir miktar karbonatı klozetimin şu kısımlarına şöyle döküyorum. Şimdi ben bu işlemi yapıyorum. Karbonatımı döktüm. Bu şekilde. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra kireç sökücüyü dökmeden önce isterseniz ağzınıza bir maske takın. Hani belki zarar verebilir. O açıdan söylüyorum. Maske takabilirsiniz. Kireç sökücü dökeceğim. Döktükten sonra kapağını kapatıp bırakacağız. Bir 20 dakika kalması gerekiyor. 20 dakika dursun. Ondan sonra bol suyla temizce fırçamızı yıkayacağız. Zaten fırçalamamıza gerek kalmayacak. Çünkü şu kenarlarına biriken şeyleriniz varsa eğer, sararmalarınız, o sararmalarınızın hepsini alacak bu. Çünkü köpürmeye başlayacak. Köpürmeye başladığı zaman temizlik yukarı doğru çıkacak. Şimdi ben kireç sökücümüzü açalım. Şimdi ben döküyorum. Siz de göreceksiniz. Bakın nasıl kabardı. Köpürdü. Bu şekilde döktükten sonra kapağını kapatın. Bu şekilde 20 dakika kalsın arkadaşlar. 20 dakika dursun. Ondan sonra tekrar bol suyla, fırçayla güzelce yıkarsınız. Ben de öyle yapacağım.
Ama hijyeni ve temizliği göreceksiniz. Haftada bir, 15'te bir eğer çok pisleniyorsa haftada bir yapın. Çok pislenmiyorsa 15'te bir yapabilirsiniz. Temizlik çok temiz oluyor. Artı hijyen sağlıyor. Biz herkes oturduğu için bu tuvalete illaki rahatsızlanıyoruz. Ben bu şekilde temizliyorum. Bir tane daha yöntemim vardı. Onu da çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Buna da bakabilirsiniz. Hangisi kafanıza yatarsa onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar temizlediğim zaman size devamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, 20 dakikamız oldu. Şimdi klozetimizin içine bakalım. Bakın mavisi oluşmuş. Şimdi klozetimi her yerini bu şekilde yıkıyorum. Zaten kirleri yumuşamıştır. Hepsi de çıkacaktır. Karbonatlı suyumuzla. Kireç sökücü klozete, tuvalet taşına hiçbir şey yapmıyor. Her zaman dökebilirsiniz. Ama derzlerinize dökmeyin. Derzinizi bozabilir. Derzleri yerinden çıkartıyor çünkü. Ama tuvalete, normal tuvalete, klozete dökebilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Güzelce kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gayet temiz ve hijyen oldu. Siz de gördünüz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beni takip etmeyi unutmayın.